Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Hazal Subaşı ve Erkan Meriç sevenleri için yeni videolarla, yeni paylaşımlarla yine sizlerle beraber. Muhteşem ikilinin göz kamaştırıcı en özel ve en güzel karelerini, aşk dolu, sevgi dolu muhteşem paylaşımlarını bir araya toplayıp sizler için yepyeni videolar hazırlamaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.